Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve ahirina Resulullah. Meded ya Sadat Ashabına, meded ya Meşayih Destur ve İnşallah Fazla Sen Şeyh Muhammed el-Hakkani meded. Tarikatuna sohbe vel hayru fil cemiyye. Allah'a şükür bu ayda geçti. İnşallah bu akşam mübarek Ramazan başlıyor. Bereketli ay, güzel ay, Allah'ın Azze ve Celle'nin ikram ettiği, ümmet-i Muhammediye ikram ettiği aydır. Bu ay insanlara nur olan, insanlara Allah Azze ve Celle'nin ikramı olan, Peygamber Efendimiz'in mucizesi olan, kıyamet sonsuza kadar Kur'an-ı Azimüşşan'ın indiği ay, çok büyük Kadir Gecesi'nin olduğu aydır. Bereketli. Onun için bu bereketi ondan Peygamber Efendimiz'e ikram olan bu şeylerden dolayı mübarek aydır. Bu sıhhat, selamet ayıdır. Her türlü hayrın ayıdır. Onun için bu ay hepimize, Müslümanlara Allah Azze ve Celle'nin ikramıdır. Her güzelliği bu ayda insanoğluna Allah Azze ve Celle tattırır, ikram ettirir. Oruç güzel bir şeydir. İnsanlar bazıları zorlanır ama Müslüman için hem sıhhattır hem ikramdır. Allah Azze ve Celle'nin ikramı, onun mükafatını ben veririm diyor Allah Azze ve Celle. Bunun, Allah cömertlerin en cömertidir. Onun için bu aya ikram etmek, dikkat etmek lazım. Allah'a şükür Müslüman olan onu ikram eder. Ama şimdi başkaları var. Bakarsın oruç yiyorlar, ya, şey yapmıyorlar. Onlara da Kızmamak lazım, acımak lazım. Çünkü bu güzel şeyden nasiplerini alamıyorlar. Allah kısmet etmemiş. Onun için onlara üzülmek lazım ki bu ikramdan nasiplerini almıyorlar. Boş boşuna yaşıyorlar. Boş boşuna vakitlerini geçiriyorlar. Vakitlerini öldürüyorlar. Hakikaten öldürüyorlar. Allah ikram etmiş. Bol bol alın bu ikramdan diyor Allah Azze ve Celle. Bazı insanlar alıyor, bazıları da çoğu da almıyor. Onun için Allah'a şükretmek lazım. Bu yolda olan başkasına da nasip olsun diye dua etmek lazım. Çünkü insan nefsine ben yapıyorum, başkaları yapmıyor demek de tehlikelidir, güzel değil. Tarikat bunu, bu edebi öğretiyor. Şeriattakiler ve sırf tarikat olmadan şey yapan insanlar buna kendileri yapıyormuş gibi başkalarına kötü gözle bakıyorlar. Yani tabi Allah'ın Azze ve Celle'nin emrettiği yolda olmayanlara razı değiliz ama onlara da acımak lazım dediğimiz gibi. Çünkü boşuna gidiyor bir hayli ama Allah Azze ve Celle Gafur Rahim'dir. Tövbe ederlerse onların tövbeleri kabul olur. Daha tövbe kapısı açıktır. Kapalı değildir. O yaptıkları günahları Allah Azze ve Celle tebdil eder, sevaba tebdil eder. Onun için bu kapı kapanmış değildir. Allah hepimize hidayet versin. Hidayetten ayırmasın bizi inşallah. Nefsimize uydurmasın. Son nefese kadar insan tehlikededir. Çok var insanlar alimdir, okumuştur, mümindir. Bir ayağa kaydı mı kendini uçurumdan aşağı düşmüş buluyor. Onun için ben oruçluyum, ben oruç tuttum, ben şey yaptım diye Kendine güvenme, daima Allah'a, Allah Azze ve Celle'ye sığın, ondan yardım iste. Bizi bu sabit kadem kılsın. Allah hepimizi sabit kadem kılsın. Doğru yoldan ayırmasın. Bu güzel hallerden bizi ayırmasın. İbadetlerimiz, en güzel hallerimiz Allah Azze ve Celle'nin yaptığı, ibadet ettiğimiz hallerdir. Onlar çok güzeldir, büyük nimetlerdir. Allah muhafaza etsin hepimizi. Hayırlı, bereketli olsun. İnşallah imanımıza da kuvvet olsun hepimize. İnsanlara da hidayet olsun. Sıkıntılar zail olsun. Ve minallah tevfik. El Fatiha.